Hepinize merhaba arkadaşlar. Yanımda kuzenim Neva var. Yo. Evet arkadaşlar, Neva'nın Robux'u yok ama olacak. Değil mi? Evet arkadaşlar, Neva bu oyunda da Epic Mini Games diyor. Şimdi arkadaşlar biz tabi geciktiğimiz için arkadaşlar az saniye kalmış. Evet, kazandılar bile. Arkadaşlar biz de Epic Mini Games olacağız Neva'yla. Efendim Neva? Evet. Evet arkadaşlar, cennetin yoluna gidiyorum ben. Neva da öyle dedi diyor. Bakın. Neva arkadaşlar Allah'a gidiyormuş. Ben Allah'a gidiyormuşum yani. Aa arkadaşlar başladı. Arkadaşlar başlıyor. Allahu Ekber diyoruz ve başlıyoruz arkadaşlar. Allahu Ekber diyoruz arkadaşlar ve başlıyoruz. Arkadaşlar hayvan gibi. Arkadaşlar Neva ölmüş. Merak etme, sen de kazanırsın. Öldüm arkadaşlar. Öldüm arkadaşlar. Arkadaşlar Neva da Allah rahmet dedi. Arkadaşlar bakın çok güzel. Epic Mini Games seviyorsanız aşağıdan abone olmayı, like atmayı ve bildirimi açmayı unutmayın. Böyle arkadaşlarımla, kuzenlerimle video çekmek istiyorsam abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, videoyu kestim. Tek yerine açtım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kuzenimi duydunuz. Abone ol ve like atın. Arkadaşlar bir tane oyun çıktı. Hedefler 4 saniye içinde görmeye başlayacak. Olabildiğinden fazla hedefe vur diyor arkadaşlar. Başlayalım.
Arkadaşlar bayağı fazla vuruyorum ben şu anda. Öyle bir vuruyorum ki. Çok canlıyım. Oo, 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 oo. Arkadaşlar şu anda çok heyecanlı gidiyor arkadaşlar. Çok heyecanlı gidiyor şu anda arkadaşlar. Çok heyecanlı gidiyor arkadaşlar. Şimdi çok heyecanlı gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar çok heyecanlı gidiyor şu anda. Arkadaşlar Neva kaç tane yaptığımı soruyor. 21 tane yaptım. Neva Arkadaşlar ben kazanamadım. Çok kazan. Evet, 27 tane yaptı. Ne, he savaşçı. Ne yapıyorsun? Savaşçı seni. Savaşçı. Arkadaşlar iyiyim diyor. Bakın tipine. Arkadaşlar bu oyunu biliyorsunuzdur. Değil mi? Neva sen de biliyorsun değil mi? Evet arkadaşlar, Neva herkes bildiği bu oyunu diyor. Arkadaşlar bir hile yapmış Neva öyle diyor. Evet arkadaşlar, Neva çok komikmiş sanki şey yapıyormuşsun gibi diyor. Haber yapıyormuşum gibi yapıyor Neva. Arkadaşlar doğru çıkışı bulamayan Allah rahmet edesin. Arkadaşlar buradan çıkılmıyormuş, kandırıldık. Arkadaşlar 17 saniye falan kaldı. Ben valla yolu bulamayacağım gibi. Arkadaşlar Neva buradan nereye gideceğiz diyor. Ve kazanamadık. Kazanamadık arkadaşlar. Starbucks mı içeceğim? Neva arkadaşlar, Neva Starbucks içecekmiş. Neva arkadaşlar haberci gibi söylüyorsun diyor bana. Arkadaşlar. Vallahi. Ah. Arkadaşlar labirentten ilk çıkan kazanır.
Arkadaşlar aha ben kaptım, ben kaptım, kaptım, kaptım arkadaşlar, kaptım. Evet. Neva'yla şu anda yan yanayız değil mi Nevoş? Evet, kendisi evet diyor. Arkadaşlar çıkışımız az kaldı, az kaldı, az kaldı. Az kaldı yani gitmemize. Ah arkadaşlar koşun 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 koşun. Neva sen de koş. Arkadaşlar burası da açılacak birazdan ama ne zaman açılacak belli değil. Arkadaşlar ya ama arkadaşlar yetişemedik ya. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar burada çok uzun video yaptık. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum arkadaşlar. Hadi bakalım tekrardan. Güneş ışığı. Arkadaşlar güneş ışığından sonra bitiriyorum çünkü çok uzun video oldu bugün. Her videom çünkü. Evet arkadaşlar Neva diyor ki Ege hepiniz çok sevdiğini söyledi diyor. Ne bileyim. Arkadaşlar bu oyun çok kolay. Dünyanın en kolay oyunu gibi. Görüşürüz arkadaşlar. Neva abone ol ve like at de. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar Neva bizim için abone olup like atmayı unutmayın diyor arkadaşlar. Sizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.